Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Korsan'da nasıl online oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar online serverimizi indireceğiz. İndirme linkini arkadaşlar aşağıda vereceğim ben. Evet. Aşağıda vereceğim arkadaşlar ben. Şimdi ilk önce ben indirilenlere gireyim. Evet, buradan G'yi bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, geldik. Evet arkadaşlar, bunu dosyalar çıkart diyeceğiz. Masa üstüne tamam diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi burayla işimiz bitti. Evet, ben bunun bu online şeyinin aşağıda arkadaşlar linkini vereceğim. Şöyle gelelim. Evet. Şimdi burada arkadaşlar VR Cit çarpı 64 var arkadaşlar. Bunu ilk önce şuna da bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Bunu kuralım arkadaşlar. Ben de kurulu olduğu için repair diyorum arkadaşlar. Ben de kurulu çünkü. Bunu bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu biraz uzun süre alabilir arkadaşlar. Ben bu dolduğunda videomu başlatacağım arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tamam mı arkadaşlar? Burası tamam artık. Burayı close diyebiliriz. Evet, burayı kurduk şimdi. Gördüğünüz gibi repair diyecek. Sizde de aynısı der. Şimdi kurulumda zaten yazıyor. GTA 5 Online'ı GTA 5'in içine kurun diyor arkadaşlar. Şimdi GTA 5 Online açıyoruz. Kabul et diyoruz arkadaşlar ve burada Rockstar Games Grand Theft Auto. Yani arkadaşlar nereye kuruluysa arkadaşlar oraya atmanız gerekiyor. Ben de burada kurulu. Evet arkadaşlar, içine girmiyorsunuz. Direkt dosyayı seçip tamam diyorsunuz ve yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ben de olduğu için tümüne evet deyin arkadaşlar ve bekleyin. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi isterseniz bakalım. Şöyle göstereyim ben size. Özelliklere girelim arkadaşlar. Dosya konumunu aç diyelim ve burada GTA 5 server var arkadaşlar. GTA 5 servere tıklıyoruz. Evet, burada started for white for connect yazıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bu olmadığı sürece online oynayamazsınız arkadaşlar. İşte burada gördüğünüz gibi player limit. Yani arkadaşlar şu 16 kişi olmazsa arkadaşlar hata verir, atar. Serverinizde 16 kişi olmalı. Ona dikkat edin arkadaşlar. Evet, burada ise yani serverinizde arkadaşlar çok dikkatli olmalısınız. Orijinalse de ban yersiniz arkadaşlar. İlk önce evet arkadaşlar, bu port numarası isterse siz bu port numarasını yazarsınız. Burada name? Evet. Burada adınız zaten. Oyundaki adınız. Buraya mesela ne yazarsınız? İşte ne bileyim bir şeyler yazarsınız arkadaşlar. Burada istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve burayı kapatmadan şöyle şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Burayı kapatmadan şöyle aşağı indirin ve oyunumuza girin arkadaşlar. Sonra F9'a basıp serverinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.